Arkadaşlar merhaba. Kabızlığı anında geçiren çok basit bir yöntem var. Doğal yolla bunu uygulayabiliriz. Herhangi bir zararı yok. Rahatlıkla kullanabiliriz. Yulaf, bildiğimiz yulaf, yulaf, ince çekilmiş yulaf. iki üç kaşık yulaf ve üzerine süt, bir bardak süt. Bunu cezvede kaynatıyoruz ve bırakıyoruz. Soğumaya bırakıyoruz. Soğuduktan sonra bunu yiyoruz ve kabızlığı geçiriyor. Yulaf ülkemizde pek fazla tüketilmiyor ancak bu yabancılarda çok var. Tüketirler ve kabızlık sorunu onlarda pek yoktur. Basit bir yöntem. Hiçbir zararı yok. Yan etkisi yok. Süt ve yulaf. İnce çekilmiş yulaf ve süt. Bu kadar basit. Bunu yersek bu rahatsızlığımız geçiyor. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.